Kıymetli basın mensupları, tabii bütün ülkemizi, insanımızı ayağa kaldıran ve infiale sebep olan Karaman'daki bu tecavüz hadisesi. Ensar Vakfı ve Kayım Der'de görevlendirilmiş, adı öğretmen olan bir sapığın işlediği insanlık dışı eylemlerin dün mahkemesi vardı ve tek celsede bu karara bağlandı ve 500 yılın üzerinde bir cezaya çarptırılarak mahkeme tamamlandı. Biz başından itibaren şöyle dedik. Burada hiçbir topluluğa ya da vakfa karşı toptancı bir suçlayıcı anlayış içerisinde değiliz. Ama siz bu hadiseyi sadece fiili işleyenin üzerine yıkar ve olayı bu şekilde kapatmaya kalkarsanız bu hadiseleri önleyemezsiniz. Yani orada bu kişiye bu görevi kim vermiş? Hangi çatı altında bu yapılmış? Ve onlarca tecavüz olayı gerçekleşirken bu görülmemiş ya da göz yumulmuşsa bunu orada görevlendiren kişi, kurum, çatı neyse hepsinin payına düşen cezayı alması gerekiyor arkadaşlar. Hepsinin payına düşen cezayı alması gerekiyor. Ve maalesef giderek bu yaygınlaşmaya başladı. Bakın Ankara'da da böyle bir hadise gündeme geldi. Aynı Karaman'da, başka yerlerde. Ya inanılmaz bir şekilde bu ahlaksızlığın arttığını görüyoruz toplumda. Ve maalesef Türkiye'yi yönetenler köprü yapmakla, havaalanı yapmakla, yol yapmakla övünüyorlar. Evet, bunlar yapılsın, bunlara bir şey demiyoruz. Bunlar güzel. Ama bunlardan önce bizim ahlaklı bir topluma ihtiyacımız var arkadaşlar ya. Yani ben toplum ahlaklı olmadıktan sonra, kendi örf ve adetlerini muhafaza etmedikten sonra, inancını muhafaza etmedikten sonra köprünün yolun bir faydası yok. Bizim için maneviyat her zaman maddiyatın önündedir. Ama maalesef Türkiye'yi yöneten anlayış şu anda maddiyatı koymuş öne ve bütün maddiyatla toplumu gözünü boyayıp kapatıp bütün bu ahlaksızlıkların, gayri ahlakiliklerin üstünü örtmeye çalışmakta ve bunların artışına bir tedbir almamakta. Adeta göz yummakta. Yani bütün bu tecavüz olayları yaşanırken televizyonlarda bunları özendirici programlar, diziler olabildiğince devam etmekte, artarak devam etmekte.